İşte en sevdiğim manzaralardan biri. Ballı babalar. Ne zaman ballı babalar açıyor, havalarda yavaş yavaş ısınmaya başlıyor işte. Arılar yavaş yavaş ballı babaya çalışmaya başlamış, polen çekmeye başlamış. Ve sezonu böyle açmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, arılıktan geçerken gördüm Metin abim arılıkta çalışıyor. Yanına uğrayalım bakalım ne diyecek. Elhamdülillah Metin abi. Ne yapıyorsun Metin abi? Arıları sıkıştırdın.
Hı hı.
Çerçeveleri kata koydun.
Evet. Of yoruldum ya.
Ben de yarım kabarmış çerçeveleri koydum.
Hı.
Bugün iyi bir sıkıntı yok. Biraz güneşe geliyor Metin abim.
Hı.
Arı polen çekmeye başladı.
Ya hava ısındı.
Ballı babalar
Şu anda ortam uygun yani. Polen çekecek her şey var.
Allah'la.
O meşeler açmışlar. Şey, fındıklar var. Bak onlar meşeler açmışlar görüyorsun.
<laughs> Evet, meşeler açmış.
Evet. Erikler açmaya başladı. Ballı baba zaten var.
Bademler. Bademler açmıştı değil mi abi geçen hafta?
Badem bizim burada yok ki.
Ha, burada yok da olan yerleri açmıştı.
Tabii canım. O çok oldu orası.
Hani bazı yerler diyor ya işte şuruplamaya badem başlayınca.
Hı, o çok oldu ya. O açalı aşağı belki de 15-20 gün olmuştur fazla değilse.
Ama havada yeni yeni müsait oldu. Artık bundan sonra soğuk yapmaz inşallah. Gece don.
İnşallah valla yapmaz diye düşünüyoruz.
Tam da arılar ballı babaya açılmışken.
Ya hiç belli olmaz. Şimdi bizim burada havanın ne yapacağı belli olmuyor. Bazen kış iyi gidiyor.
Hı.
Sonradan Mart'ta bir kar yapabiliyor yani bazen oluyor.
Bazen Nisan'ın 15'inde.
Bazen oluyor yani.
Bazen meteoroloji Haziran'ın 15'inde kar gösterebiliyor.
İnşallah olmaz. İnşallah olmaz.
Metin abi neler yaptın bugün?
Geçen gün yaptıklarını yaptım işte. Petekleri daralttım.
Hı hı.
Şey arıları. Ufak ufak şerbet veriyor.
Yavaş şerbete başladın.
He, ufak ufak veriyor.
Yarım kayık şerbetlikle beraber.
Evet. Derin olanlar, güçlü olanlar alıyor da zayıf olanlar almıyor.
Eğer iklim böyle giderse, ortam müsait olursa, geçen seneki gibi yağmurlu olmazsa tahminen kat atma ne zamana yetişir?
Olmazsa.
<laughs> Olmaz.
<laughs> Ne bileyim bilmiyorum ki hava şartları.
<laughs>
Ya arı işi biliyorsun hava şartlarına bağlı yani.
Onu niye söylüyorum? Özellikle diyorlar ki hani bu sene iklim sıcak gitti. Şubat ayı, Mart ayı da sıcak gidiyor. Bu sene boş kovanları hazırlayın. Çok oğul toplanır.
Marmara hiç öyle değil ya. Hava böyle gider gider ondan sonra Nisan ayında Mayıs ayında yağmur bir başlar. Arı bir adım ileri gitmez hatta geri gider.
Full beslemeye devam etmek gerekir.
Tabii yani, tabii yani şu anda öyle gözüküyor ama bazen de şu anda iyi gider gider işte Nisan Mayıs kötü gider. O arı sana öyle bir külfet olur ki besleme zorunda kalıyorsun ya.
4-12 gün yağmurlar.
O, tabii o daha da zor olur yani.
Bir de kuvvetli arıyı beslemek kuvvetli.
Hı, evet tabii. O zaman kuvvetli cep lazım.
<laughs> Bir çuval veriyorum, bir çuval daha istiyor. <laughs> Diyor ki hop diyor, <laughs> yarın gidiyorsun <laughs> bir sonraki gün.
Evet.
Neyse nasip kısmet Metin abim. Ben de
Sen ne yapıyorsun?
5 kilo geldim. Limonla bir şurup verdim. Biraz şey yapsınlar, yesinler, içsinler. Hazır Ballı Baba varken biraz Ballı Baba'dan polen çeksinler diye.
Polen geliyor ya. Güzel polen geliyor.
İşte 2,5, 2,5, 2,5 litre birine, 2,5 litre birine. O esnada yarım kabarmış çerçeveleri koydum. Ana arı güzel yumurta atmıştı. Biraz hem onları sütler. Zaten süt demeye başlamış. İlk sütlerini koymuş. Dedim hem ona destek olur. Arıda herhangi bir saldırganlık falan yok şu anda. İşleriyle uğraşıyor. Bu saldırganlık yokken işte bakalım Allah nasip ederse Nisan ayında kat atabilir miyiz, atamaz mıyız? İlkbahar balı alabilir miyiz bu sene?
Vallahi ilkbahar balı değil de normal zamanda bakarsak gene iyi.
<laughs> Haziran dönemi. Tam kestane dönemi.
Hakikaten ya. Bugün hava bayağı sıcak.
Evet. Nasıl kısmet Metin abim? Durum bu Metin abi. Evet arkadaşlar, Metin abimizden Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki dönemde en çok merak edilen durumlardan biri de bu dönemle birlikte biz kestaneye gideceksek nasıl bir düzen kuracağız? Şimdiden hangi arıları böleceğiz, hangilerini düzen kuracağız? O konuda kısa bir değerlendirme yapayım size. Bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar Nisan ayının eğer iklim iyi giderse, yağmurlu gitmezse, iklim iyi giderse Nisan ayının 15'inden itibaren kestaneye gidecek olan arıları ayarlıyoruz. Yani gerekirse bir çerçeve, iki çerçeve, hatta son dönemde yani kestane başlamadan 15 gün önce bir iki çerçeve dahi kapalı yavru takviyesiyle birlikte bunlar kestaneye rahatlıkla hazırlanabiliyorlar. Kestaneye yavrulu gidiliyor. Artı neden yavrulu gidiliyor? Uzun süreli olması ihtimaline karşı, yani kestanede eğer dengesiz iklim koşulları oluşursa ya da içeride tarlacık kaybı oluşursa, yani kestaneye gittiğin dönemde arı açlığa düşüp de ya da zirai ilaçlamadan ya da başka bir çevresel etkinlerden herhangi bir nedenden dolayı bir tarlacık kaybı yaşarsan ya da varroa ya da hastalık ya da tulumsu yavru çürüklüğü, artık ne çıkarsa herhangi bir olumsuzluğa karşı yavrulu gidiliyor ki geriden gelen bir dönem, yani bir hafta 10 günlük bir dönemde kestane yaklaşık bir hafta 15 günde bir aya kadar uzayabiliyor. İklimsel koşullara bağlı olarak. O yüzden yavrulu gidiliyor ki bu tarz uzun sürmesi ve tarlacı kaybı risklerini azaltabilmek için ve duvar çerçevesiyle birlikte gidiliyor. Bir sağ bir sol, en az bir duvar çerçevesiyle birlikte arı aç kalmasın ki rahatlıkla kendini stok olarak yeterli görüp çalışabilsin, bala çalışabilsin. Yani içeride protein açığı ya da Bir sıkıntı yaşamasın. Yavruya dönmesin. Bal çekecekken polen çekmeye başlamasın. O şekilde bir düzen yapıyoruz. Normalde biz ana ızgarasını geciken arılarda, yani arılar gelişmesi gecikiyorsa kestaneyi başlar başlamaz atıyoruz. Bundan önce ana ızgarası atarsak arı gelişimini tam tamamlamadığı için meme dikme, oğul atma gibi sorunlar oluşabiliyor. Neden? Çünkü Mayıs ayında bizim bölge yoğun pamucak polen akımı ve bal akımı ikisi bir arada gerçekleşebiliyor ondan dolayı. Onun haricinde bir de beslemeye devam etmek gerekiyor. Önümüz yoğun besleme. Bununla birlikte 5 çerçevenin altındaki arıları Nisan ayının 15'inden itibaren bir ayarlamak gerekiyor. Yani Nisan ayının 15'i ile kestaneden 2 hafta öncesine kadar ayarlamak gerekiyor. Bölecek olacaklarımızı işaretleyip bala yatıracak olacaklarımızı işaretlememiz gerekiyor. Bu esnada kestaneye gidecek olanlara her şey yapılması lazım. Yani her şey yapılması gerekir derken gerekirse yavru takviyesi, besleme fazlalığı vesaire aç bırakılmaması gerekiyor. Onun haricinde geri giden kovanlar da ana arısı değiştirilip yeni genç ana arı takılıp onlar da bölünerek çoğalması gerekiyor. Yani önümüzdeki senenin kovanları olarak ayarlanması gerekiyor. Neden bölüyoruz? Ana arısını yeniliyoruz ve neden bölüyoruz? Çünkü böldüğümüz arılar hele meradan yoğun nektar ve polen akımı geliyorsa bölündükten sonra daha hızlı gelişiyorlar. Çünkü içerideki kadro yapısı yavru yapmaya daha müsait. Yani tarlacı sayısı çok olmadığı için, içeride bakıcı arı sayısı çok olduğu için daha yavruya dönük oluyor. Daha polen çekmeye dönük oluyor. Bala çalışmaya değil, polene çalışmaya, yavru bakmaya daha yatkın oluyor. Ondan dolayı biz bu durumu olumlu karşılayıp, olumlu algılayıp bununla birlikte arıyı daha kolay geliştirebiliyoruz. Onun haricinde kat atma yöntemi olarak iklime göre değişir. Ortadan dadant koloni yönetim usulüne göre de atılabilir. Kıytırık kat atma dediğimiz yandan birinci ile ikinci kat arasına çuval konularak yandan doğuya bakan taraftan 2 santim açıklık bırakılarak o şekilde de kat atılabilir. Ve alt duvar çerçeveleri bırakılarak fazla duvar çerçeveleri üste konularak da atılabilir. Her halükarda tünel kat atma sistemi eğer gece soğukları oluşacaksa ve gece soğuk olacaksa tünel tipi kat atma yöntemini tavsiye edemiyoruz. Çünkü dezavantajlı bir mod oluyor. Tünel tipi kat atma sistemi dediğimiz kovanın içerideki 10 çerçeveyi 5 çerçeve altta 5 çerçeve üstte olacak şekilde tam kovanın ortasına getirerek sağdan ve soldan açıklık kalacak şekilde ortadan kat atılması. Yani arıyı ortaya koyuyorsun. Alt katta da ortada, üst katta da ortada. Tünel tipi dediğimiz bu. Bu şekilde tavsiye edemiyoruz. Çünkü gece soğuklarında, gece iklim ani değişen iklimlerde gece soğukluğu oluşursa arı içeride ısıyı koruyamıyor ve yavru bakımı zayıflıyor. Yavru bakımı duruyor. Onun haricinde diğer yöntemler dezavantajlı kat atma yöntemleri olarak diğerleri dezavantajlı konuma geliyor ve iklim gece soğukları olacaksa, nemli ılıman iklim koşulları, dengesiz iklim koşulları hakim olursa bu durumda üst kattaki pupaları üşümemesi için ve arı aşağı çekilirse üst taraftaki pupalar yalnız kalmasın diye sarılabilir. Ancak mümkün mertebe ilk kat atıldığı zaman üst tarafa alt kattaki fazlalık olan bir çerçeve en sağda, bir çerçeve en soldaki ballı çerçevelerin haricindeki kalan fazla ballı çerçeveler üst katlara çıkarılırsa üst katta da herhangi bir üst kata konulan çerçevelerde de herhangi bir açık ya da kapalı larva olmayacağı için üşüme sorununuz da otomatikman ortadan kalkar. Yavru çürüklüğü sorununuz da ortadan kalkar otomatikman. Onun haricinde önümüz full bakım, besleme ve petek kabartma olaylarıyla gidecek. Bir de Mayıs'ın ilk haftası gibi yoğun polen gelen dönemde, yani karaçalının açtığı o dönemde karaçalı varken üst tarafa ana ızgarasıyla birlikte üst tarafa kat atılıyorsa alt kata komple iki çerçeve, bir sağ bir sol 2'ye 9 gibi temel petek konulabilir. Ancak hatta daha fazla da konulabilir. Yani demara yöntemi gibi, bir dolu bir boş yöntemi gibi petek de koyabilirsiniz ama dışarıdan bal akışı yoğun olması lazım. Eğer siz temel petek koyup da dışarıdan yoğun bir karaçalıdan bal gelmiyorsa o zaman siz petekleri kestirirsiniz alt kattaki. Dolayısıyla o dönemde konulan temel petek konuluyorsa iki çerçeveden fazla temel petek konulmaması lazım. Şimdilik bunlar, sorularınız olursa beklerim arkadaşlar. Bereketli olsun.